Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? on beş günlük bir aradan sonra yine birlikteyiz. Yemin ediyorum ee, video çekmeye o kadar soğumuşum ki hiç video falan çekesim yok. Yeniden başlamak için çaba harcıyorum, harcıyorum ama bir türlü o motiveyi kendimde hissedemiyorum. Bu arada iyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız hamdolsun. İyiyim, çok şükür. Geri dönüş. Burada, burada iki torba biriktirdim. Şimdi bunları çöpe atacağım da güvercin geldi. Şuraya da geri dönüşüm çöpümü getirdim. Yavaş yavaş başlayalım. Efendime söyleyeyim. Bu neymiş? Sleepy temizlik mendili. Portakallı. Bunu yeni bitirdim. Bu yüzlüydü galiba. Evet, yüzlü. Bunu yeni bitirdim. İşte bu, bu ben seviyorum bunları. Ee, bir tane daha almıştım. Yeni, onu da yeni açtım. Ee, hani günlük toz almak için falan süper bir şey. Ben büyük ihtimal hepiniz artık kullanıyorsunuz. Artık bu bizim hayatımıza girdi. Sleepy'den ne o temizlik mendili. Bunu da dün bitirdim. Çiçeğimden. Yani şey, krem. Cif gibi bir şey. Bunu da epey olmuştu alalı. Kullana kullana en sonunda bunu da bitirmişim. İyi mi? Yani iyi. Öyle bir denk geldiğinde almıştım depolarımdan. Uzun süredir burada gördüklerinizin çoğu iki sene falan önce aldığım depolar. Uzun süredir böyle şeyler almadım. Hala depomda mevcut. Onları kullanıyorum. Epeydir, epeydir, epeydir ee, artık böyle şeyler almıyorum. Şöyle bir Domestos bitirmişim. Çamaşır suyu böyle bidonla. Bu dört litre, üç litre. üç virgül iki litrelik yoğun çamaşır suyu. Bunu da bitirdim. Biliyorsunuz. Bu da gayet iyi. Ha bu arada belirteyim, bu reklam değildir. <laughs> İşbirliği değildir. Bunlar sadece benim kullandıklarım. Her zaman e, hiç vazgeçmediğim ipek saç kremi. Ay çok seviyorum kız. Acayip seviyorum. <laughs> Acayip seviyorum ipek saç kremi. Bir tane bitirmişim. Fiyatı uygun. Şey, bak bunları da almadım. Bunların hepsi iki sene falan önce aldıklarım. Yağ çözücü bitirmişim bir tane Güldal'dan. Bu ara kendimi sürekli temizliğe vermişim herhalde. Çok fazla temizlik malzemesi var. Güldal'dan yağ çözücü bitirmişim. İyi mi? Yani işte idare ediyor. Fena değil.
Aloe Baby. Bunu eşim bir yerden aldı. Ne Allah nereden aldı bilmiyorum. Bir markette var demişti. Islak mendil bitti demişti. Aloe Baby diye bir şey. Ee, bunun şeyini sevdin mi de ıslaklığı çok iyiydi. Acayip ıslaktı. Bazen alıyorsun çok ıslak çıkmıyor. Dur açamadım kız. Kokusu da güzel. Kokusu da fena değil. Ama şey e, ıslaklığına bayıldım. Denk gelirsem alır mıyım? Alırım. Aloe Baby diye bir şey. Hangi marketten aldığını bilmiyorum. Eşim almıştı. Ben de ıslak mendil bu ara e, Seymen'e bakıyorum ya çok fazla bitiyor. <laughs> Migros'un ıslak havlusu. Bu da öyle. Bitirmişim bir tane. Kaç tane ıslak havlu bitirdiğimle ilgili hiçbir fikrim yok. Hacı Şakir'den şampuan. Bu da gene benim biriktirdiklerimden. Yani e, gerçekten çok uzun zamandır doğru dürüst almıyorum. Geçen sene yazın da almıştım ama epeydir artık e, hiç böyle şampuan, saç kremi, işte ne bileyim ben yağ çözücüdür, işte fıs fıstır, köpüktür, çamaşır suyudur, şudur budur almıyorum. Çünkü o kadar depolamışım ki hala depomda bunlar mevcut. Hala herhalde bir, bir sene daha hiç bunlara para vermem. <laughs> İyi ki de almışım diyorum çünkü o zaman yirmi otuz liraya aldığın şeyler şimdi yüz yirmi yüz otuz lira falan oldu. O yüzden e, bunlar hala depodan kullandıklarında Hacı Şakir'in şampuanı nasıl dedi? Yani çok mükemmel değil ama iş görüyor mu? Görüyor. Benim için de her zaman dediğim gibi iş görmesi e, yeterlidir. Arko Nem. Bunu aslında ben kendim almadım. Bunu eşim getirmişti. Bu zeytinyağlı. Ben bunu sevmedim. Niye? Böyle pütür pütür geldi elime. Böyle kaygan e, şey değildi. Pütür pütürdü. Ben anlamadım. Ama bitirene kadar tabii ki de kullandım. Fakat şey fazla nem veriyor. Orası güzel. E, yağlı bir krem. Arko'yu zaten biliyorsunuz. Ama ya eşim bunu çok uzun zaman almıştı. Artık bozulmaya başlamıştı. Onu bilemeyeceğim. Böyle hafif pütürlü geldi bana. O yüzden bitirene kadar uğraştım ama bitirdim. <laughs> Geldiğinde çok az kalmıştı. Hatta ben bunu Pınar unuttu zannettim. Dedi ki o Pınar unutmadı, ben getirdim gelirken. Bunu eşim almış. Arko nem bitirdim. Ben bitiririm. Yani elimin altında varsa ben onu bitirene kadar uğraştım. Yine Aloe Baby işte iki tane almıştı dedim ya. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Bunun ısla, aşırı ıslak olması hoşuma gitti. Islak mendil diye alıyorsunuz. Islak çıkmıyor genelde. Ee, bu ıslaktı, bu doksanlıymış. Yüzlü değil ha, ilginç. doksanlı. İçinde doksan tane varmış. Şurada yazıyor.
Ama beğendiğim bir ürün oldu. Ben hatta dedim ki sen bunları nereden buluyorsun? Adı sana belli değil diye. Dedim bilmem dedi, markette vardı aldım dedi. Ama marketini sormayı unuttum. Aha, benim ünlü Ürasal Fort'um. Topuk kremi. Hiç asla vazgeçemediğim, her seferinde gördüğünüz Ürasal Fort topuk kremim. Bunu da bitirmişim. Bunu ilk defa Seyit Anne için tekrar edeyim. Bu eczanelerde satılıyor arkadaşlar. Eczanelerden alabilirsiniz, yazdırabilirsiniz. Doktorunuza yazdırıp alabilirsiniz. Bunu gene iki sene önceden aldığım Fairy bulaşık deterjanı bitirmişim. Bunu iki sene önce almıştım, yeni değil. Eve depo yaptıklarımdan biriydi. Ee, bunun içinde kaç tane? altmış tane varmış. Bunu da bitirmişim. Tabii sadece bunu bitirmedim ben. Başka şeyler de bitirdim. Mesela şunu Migros'un tabletini bitirmişim. Ha bu mu bu mu derseniz arkadaşlar, tam Migros tablet biraz daha uygun fiyatlı ama ben Fairy'yi daha çok seviyorum. Lütfen artık yani tamam yerli üretim falan kabul ediyorum. Ama lütfen azıcık düzgün yapın ya. Yani şunu aldığım zaman şunu bana aratmasın. Bu en yüksek derecede bile bunun düşük derecede yıkadığı kadar güzel yıkamıyor. Uygun fiyatlı diye almıştım ama onu da bitirdim. Neyse Migros'un, ama bakın bunlar güzel. Migros'un e, çamaşır suyu yoğun, güzel, beğeniyorum. Bundan alıyorum mesela. Ama ve lakin bulaşık deterjanlarında başarısızsınız <laughs> söyleyeyim. Migros'un sıvı deterjanı. Ha burada beyazlar yazdığına bakmayın. Ben sadece siyahlarda kullanıyorum. Pınar'dan almıştım ben bunu. Pınar e, aylık onlara Migros veriyor. Onlardan vermişti bana. Onların aldı. Ben para verip almadım. Böyle Migros'un sıvı deterjanı. Beyaz yazdığına bakmayın. Renklerde de <laughs> kullanılıyor. Ben beyazlarda hiç kullanmam. Beyazlarda hep toz deterjan kullanıyorum biliyorsunuz. Renklerde, daha doğrusu siyahlarda kullandığım deterjan da iyi mi? Güzel yani, iş görüyor. Ya da bilmiyorum, benim çamaşırlarda leke meke olmadığı için e, ne kadar çıkıyor çıkmıyor sadece termer oluyor bende. O da iş görüyor yani. Migros'un bulaşık makinesi parlatıcısı. Bu da gayet güzel iş görüyor. Yeti, yeterli. Fiyatı da uygun. Çok aşırı aşırı paralar vermeye gerek yok. İş gören bir ürün. Bunu da bitirmişim. Bitiriyorum zaten. Ben habire bitiriyorum. <laughs> Bir de her yerden almışım bak. Şimdi de Güldal'dan ultra yoğun çabuk. Kaç tane bitirmişim kız. Bak bir üç litrelik bir çıktı, bir, bir litrelik çıktı, bir, bir, bir litrelik daha, bu bir litre, bir litre iki yüz, bir iki yüz elli litre. Güldal iş görüyor mu? Tabii ki görüyor. Güldal'dan almışım. Duru duş jeli. Bak ne zaman ben en son çektiğimde şey demiştim. <laughs> Hala almıyorum ama hala eskiden aldıklarım evde mevcut. Duru duş jeli. Ben duş jeli artık kullanmıyorum derken bunu kullandım. Ee, işte depoladıklarımdan. Önceden alıp depoladığım ve aslında depoladıktan sonra ne kadar zararlı olduğunu öğrendim ve bir daha almayacağım dedim ve almadım da, ama hala depomda mevcut olduğu için kullanıyorum. Azize gelir diye açtıydım, o da gelmedi, ben kullandım. Azize duş jeliyle e, duş alıyor. Ben kullanmayacağım dedim ama evde de bayağı depolamışım, hala mevcut birkaç tane. Onlar bittikten sonra zaten artık almıyorum. Evdeki depolar bittiği zaman bir daha duş jeli, işte Azize maze gelirse alırım. Onun dışında duş jeli almıyorum. Bu Duru'nun duş jeli. Kokusu falan güzel ama kimyasalı azaltmaya karar verdim. Bir duş jeli, bir de çamaşır yumuşatıcısı artık almıyorum. Çamaşır yumuşatıcısı zaten neredeyse bir senedir hiç kullanmadım. Ee, bu da evdeki depolardan da Azize gelirse diye açmıştım. O da gelmedi. Açınca mecburen kullandım. Ee, ama evde birkaç tane daha e, var. Onlar bitene kadar kullanırım ama artık duş jeli para verip almıyorum. Bu arada ben bir soda içeyim. Bu da kınık. A yüz bir'de yirmi dörtlüsü yüz liraymış. O yüzden artık kınık alıyorum. Fiyatı uygun diye. Limon kolonyası bitirmişim bir tane. Ay çok güzel kokuyor. Bayılıyorum limon kolonyalarına. Ee, Yüceller diyor. Ömer Abdi Tuncer. Normal limon kolonyası işte. Seviyorum ben kolonyaları. Bana çocukluğumu hatırlatıyor. Eskiden böyle misafirliğe giderdik. Böyle kolonya tutarlardı falan ya. Hala ara ara kendim kullanırım. Böyle bir tane bitirmişim. Seviyorum kolonya. Yine benim bir iki sene önceden aldığım Domestos hijyenik köpük. Çok güzel iş gören bir ürün. Bunları da depolamıştım. Ne dediğim gibi ne zamandır ben böyle şeylere para vermiyorum. Ee, bunlar önceden depoladıklarım. Bu mutfakmış. Domestos köpük, hijyen köpük, mutfak. Sıkıyorsun, iki dakika bekliyorsun, pırıl pırıl. Çok güzel. Tavsiye ederim şiddetle. Şimdi bir tanesini bitirdim.
Şimdi gelelim öbürüne. MySoft. Bunu vallahi nereden almışım bilmiyorum. Bunu da büyük ihtimalle eşim almıştır. MySoft diye bir ıslak mendil. Bunun şimdi bunu epey olmuş bitireli. Kokusu çok güzel ama ıslaklığı nasıldı inanın hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. My, MySoft. Bunu nereden aldığıyla da ilgili hiçbir fikrim yok. Ben eşime böyle şey al deyince böyle hiç adı sanı duymamış şeyler <laughs> bulup geliyor. Nereden buluyor geliyor bilmiyorum. Kullanmışım, bitmiş ıslak mendil ama nasıldı derseniz inanın hatırlamıyorum. Hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. on iki dakika oldu. Çok uzun olsun istemiyorum. Ee, Bingo sıvı deterjan. Bunu almıştım. Gene bunu önceden alıp depoladıklarımdan. Ee, çamaşır sıvı deterjan siyahlarda kullandım biliyorsunuz. Ben sadece siyahlarda kullanıyorum. Ondan sonra keratinli koruma sıvı deterjan. Valla keratin meratin bilmem renkler içinde bilmem ben siyahlarda kullanıyorum. Renklerle, daha doğrusu koyu renkler ve siyahlarda kullanıyorum. Çakılım, hayırdır aşkım? Çakıl geldi de bakın. Bak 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 bak. Ay tatlı kuzum benim. Çakılım. Böyle bitirmişim Bingo'dan. Bir tane daha bak. Şimdiden şeyim doldu. Ne kadar çok çamaşır <laughs> şey, temizlik yaptıysam. Bitmek bilmeyen bir çamaşır suyu aşkı bende. Bu da Migros'un ultra yoğun dört kilolukmuş. Bir de dört kiloluk bunu bitirmişim. Bu kadar çok çamaşır suyu kullanmak iyi mi? Vallahi iyi değil ama kullanıyoruz. Şimdi kullanmıyoruz desek herhalde vazgeçemeyeceğim tek şey çamaşır suyu. Her şeyde kullanıyorum. O yüzden çok fazla alıyorum. Bak. Hmm. Bingo'dan beyazlarda kullandığım benim zamanında depoladıklarım. Şimdi patır patır çıkıyor bak. Depoda daha e, gene var. O da Bingo mu bilmiyorum da böyle büyük bir tane daha var. Zamanında depoladığım. Bunlar büyük ihtimal bitmemişti. Başka var mı bilmiyorum. Ondan sonra e, Bingo'dan e, çamaşır deterjanı Matik. Beyazlarda kullanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi beyazlar ve açık renklerde ben toz deterjan kullanıyorum. Bunun kapağı gitmiş. Büyük ihtimal deminkinden MySoft olması lazım. Bu da kapağı gittiği için ismini okuyamıyorum.
West Wipers ıslak mendil. West Wipers diye de bir şey olabilir vallahi. Kapağı gittiği için bunu da bitirmişim. Kokusu güzel. Bebek pudrası kokuyor. Gayet güzel. Tekrar bir sıvı deterjan. Migros'un. Migros biliyorsunuz uygun fiyatlı. İş görüyor mu? Görüyor. O yüzden Migros'un sıvı deterjanlarından vazgeçmiyorum arkadaşlar. Çok az kaldı. Bir an önce bitireyim. Çok car car yapmaya gerek yok. <laughs> Çok da zaten ekstram bir ekstram bir şey yok içinde. Ee, bayağı birikmişti, artık bunların atılması gerekiyordu. Bir daha geri dönüşüm çeker miyim? Vallahi bilmiyorum. Söz vermeyeceğim. Ee, artık bu kadar biriktirmeyeyim onu da bilmiyorum. Yani biriktirebilirim bilmiyorum ama artık böyle evde çöp gibi geliyor bunlar bana. Sıkıldım biriktirmekten. Video çekmeyi de çok canım istemediği için karar veremedim. Bilmiyoruz. Zaman gösterecek, bakacağız. Bir tane daha Migros'unkini bitirmişim. Bir şampuan daha Duru'nun. İyi mi? İyi. Ben dediğim gibi çok e, şampuana şuna buna aşırı aşırı paralar vermeyi çok akıllıca bulmuyorum açıkçası. İş gördüğü sürece, benim de saçıma bir zararı olmadığı sürece kullanıyorum. Duru'dan şampuan. Bunu da bitirmişim. Bitiririm yani, benim işim. Bitirmek. <laughs> İpek'ten tekrar. İpek, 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 İpek. İpek'ten saç kremi. Bir tane daha bitirmişim. Bu ikinci. Ve yine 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 Güldal'dan ultra yoğun çamaşır suyu. Kaç litre oldu bilmiyorum. Yani kaç tane attım onu da <laughs> bilmiyorum. Sürekli çamaşır suyu bitiriyorum. Çünkü sürekli temizlik yapıyorum. Temizlik yapmayı seviyorum. Evim temiz olunca hoşuma gidiyor. O yüzden bunları çok kullanıyorum. Aha, çamaşır suyu tableti bayılıyorum. Beyaz çamaşırlarda kullandığımız çamaşır e, suyu tableti. Bu e, neydi kız o? Ay neyse, bunun satıldığı yerin adı neydi? Ben gene unuttum. Her şeyi unutuyorum ya. Allah'ım. Rossmann. Rossmann'larda satılan çamaşır suyu, beyaz çamaşırlar. Ortasına bir tane atıyorsun. Aspirin gibi. Makine içine atıyorsunuz yani şeyine gözüne değil. Çamaşırların ortasına bir tane atıyorsunuz. Beyaz çamaşırlar. Asla içinde renkli olmayacak. Ama sadece beyaz çamaşırlar için. Gayet iş gören, çok güzel, çok memnunum. Bunu depoluyorum, alıyorum sürekli. En sevdiğim diş macunu Colgate White Now. Çok seviyorum. En sevdiğim diş macunu bu. Colgate White Now. Bir tane bitirmişim.
Evet, bir tane de ev parfüm bitirmişim. Hayat Ali Alfa. Kız bir de okuyabilsem Allah yarabbim. Yani marketlerde satılan normal ve fıs fıs ev kokusu. Güzel mi? Gayet güzel kokuyor. Çiçek serisiymiş. Güzeldi. Aa, çok aşırı kalıcı mı değil ama iş görüyor. Aha evet, son. Son üç böyle şeyler. Gene Migros'un bulaşık tableti. İşte alıyorum uygun fiyatlı diye. Böyle hafif bulaşıklarda kullanıyorum falan. Çok aşırı yağlı olmayanlarda falan. Böyle bir Migros tablet daha bitirmişim. Ne kadar zaman olmuş ben çekmeyeli, bak kaç tane bitirmişim. Epey olmuş demek ki. Ben en son ne zaman çektim onu da hatırlamıyorum. Evet, bu da temizlik mendili, yani işte Solon X-Large'ı. Bu da çok güzeldi. Bundan da çok memnun kaldım. İşte silat. Camı siliyorsun. Efendime söyleyeyim, toz alıyorsun. Masayı siliyorsun. Aynanın önünü siliyorsun falan filan. Gayet iş gören, gayet güzel. Bu kaçlıymış? Yüzey temizleme havlusu seksen taneymiş. Bir de bunu bitirmişim. Oldu yüz seksen. Öbürü yüzlüydü. Bu da seksenli, yüz seksen. Bir de şimdi yeni açtım. Migros'un ıslak mendili. Son, sona geldik. on dakika, on dokuz dakika oldu kızlar. <laughs> Ee, bu da Migros'un ama çok ıslak mendil bitirmişim. Valla bunu da, bunu da çok kullanıyorum. Bence bunlar çok pratik, çok iş gören. Çok bak. Çakılıma bak. Çakılım. Anne. Kuzum. Sessiz, sakin yatıyor kuzucuğum. Yine bir ıslak mendil ve son. Bitti. Bu sefer çocuklardan toplamadım. Bunlar yalnız benim bitirdiklerim arkadaşlar. Mendiva'dan ıslak havlu. Kaçıncı ıslak havlu siz saydınız mı? Ben saymadım. Ve büyük ihtimal buraya atmayı unutup çöpe attığımda birkaç tane olmuştur yani. Bu da iyi, güzel, kokusu güzel. Tavsiye eder misin? Evet, Edem şahane güzel kokuyor. Mendiva'dan. Bu A yüz bir'de mi var? Vallahi galiba A yüz bir'in. Ve bitti ve gördüğünüz üzere arkadaşlar geri dönüşüm çöpüm full dolmuş vaziyette. Yenisini biriktirir miyim?
İnanın bilmiyorum. Şimdi biriktiririm desem yalan, <laughs> biriktirmem desem yalan. Hiç video çekmeye hevesim yok. İşte bunlar birikince bunlar atılacak dedim, çekeyim de öyle atayım bari. Ondan sonra elimde kalmış bir ha, epey de bir kendimle savaştım. At gitsin dedim, çekme dedim. Sonra dedim ki o kadar biriktirdin, çek dedim. Sonra tek, tekrar kendime çekme dedim. Çekti çekme derken çekmekte karar verdim. <laughs> Çektim. Ne oldu hiç? Al bunu kullandım, bunu kullandım, bunu kullandım, bitti. Bunların çoğuna memnun olmadığım var mı dersen, işte Migros bulaşık tableti dışında pek memnun olmadığım aa, bir şey yok. Gayet gerisi iş görebilir şeyler. Çok ekstrem ekstrem para gerektirmeyen. Mesela işte bir Migros'un şeyi bulaşık çamaşır deterjanı iş görüyor. Ne olacak? Yeter. Eğer çoluğunuz çocuğunuz yoksa, böyle yemek lekesi şu bu yoksa gayet iş gören şeyler. Bunları ben kaldırayım artık, çöpe atayım. Gördüğünüz gibi çoğu çamaşır suyu, ıslak mendil, şampuan, şu bu. Ee, fark ettiyseniz hiç e, çamaşır yumuşatıcısı yok. <laughs> Çünkü çok uzun zamandır çamaşır yumuşatıcısı almıyorum. Artık onu kullanmaktan vazgeçtim. Duş jelini de vazgeçtim ama hala evde mevcut. Onlar bitsin diye uğraşıyorum. Ben zamanında ne kadar depolasam bunların hiçbirine para verip almadım ben. Bunların hepsi depodan. Depolar öyle bir depolamışım ki hala al, şey kullan kullan bitiremediğim hala depomda da bir yığın ürünüm var. Böyle tek tük işte sadece ıslak mendil işte gidince üç tane beş tane alıyorum, atıyorum. O bitince yeni alıyorum falan. Onun dışında pek e, artık böyle şeylere para vermiyorum. Çünkü evdekileri bitirmeye uğraşıyorum. Evdekiler de öyle kolay kolay biteceğe benzemiyor. Hala da bayağı almışım. Hala da mevcutlar. Ee, ama iyi ki yapmışım diyorum. Çünkü şimdi hiçbir şeyin yanına varılmıyor maalesef. Her şey aşırı pahalı. Ee, bunlar beni bayağı götürdü. Bakın bir iki sene, bazılarını iki senedir, bazılarını bir senedir hiç para verip almamışım. Uzun zamandır da hiç böyle şeyler, şampuandır, şudur, budur hiç para vermiyorum. O kadar depolamışım ki onları kullanıyorum. Bence siz de depolayabilirsiniz, depolayın çünkü gidişat hala çok her şeyin aşırı pahalanacağı yönünde görünüyor. Kesenizi düşünüyorsanız bir alacağınıza iki alın, bir tanesini koyun kenara diye derim. Siz bilirsiniz. Ben öyle yaptım, hala onları kullanıyorum. Benim biriktirdiğim, biriktirdiğim böyle poşetlerle artık boşalttım. Bunlar çöpe. Hepinizi e, çok seviyorum. Video çekmek aslında istiyorum, yeniden döneyim ama o havayı bir türlü kendimde bulamadım. İnşallah bulabilirsem e, bir video tekrar çekmek istiyorum. Bilmiyorum. <laughs> İnşallah, inşallah, inşallah çekerim diye düşünüyorum.
Bakalım kısmet. Belki biraz yemek memek yaparken de çekebilirim. Bakacağız. O havayı bulursam tekrar başlayabilirim. Yoksa böyle ayda bir, on beşte bir, üç ayda bir, beş ayda bir belki gelir. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.